Tamam. Gel kuzum. Tamam.
Bırak kızımı! Bir tane.
Ben bir şey yapmadım.
Polis yok mu? Polis çağırın!
Ben seni
Süleyman Efendi.
Buyursunlar efendim.
Görmüyor musun? Yamuk duruyor bu düğün takı.
Hemen hallediyorum efendim.
Nedime, iş mi yaptın? Bütün masayı çiçeklerle doldurmuşsun. Yemekler nereye gelecek? Azalt şunları.
Tabii Aliye Hanım.
Hiç fena görünmüyor. Bence kalsın.
Tamam kalsın. Merak etme, her şey tamam. Hiçbir eksiğimiz yok.
İnşallah. Bu sefer hata istemiyorum. Tadımız kaçmasın. Neyse. Ben bir Yeliz'e bakayım.
Gel.
Canım. Güzel kızım. Göz kamaştırıyorsun.
Şimdi sarılmanın sırası değil. Saçın makyajın falan bozulmasın.
Nasıl istersen. Heyecanlı, gerginsin tabii. İnan bana ben de en az senin kadar heyecanlıyım. Bu anın gelmesini o kadar çok bekledim ki. Biliyorsun Yeliz, senin mutluluğun benim için bu dünyadaki her şeyden daha önemli.
Hı hı.
Ben seni rahat bırakayım.
Bugün benim en mutlu günüm. Kusursuz görünmeliyim. Ya ne yapıyorsunuz? Çıldırdınız mı?
En başından beri yapmam gereken şey. Gelin şöyle. Tamam. Tamam.
Ser artık. Düşünme bunları. Bugün evleniyorsun.
Ah! Hadi ama! Çabuk olun. Oyalanmayın. Oyun oynamıyoruz burada. Nedime, kaç yıldır bu evdesin? Hala öğrenemedin. Böyle büyük bir davette gümüş takımları çıkaracaksın demedim mi?
Nedime Hanımcığım, ellerinize sağlık. Bu kadarcık zamanda harikalar yaratmışsınız. Takımların da değişmesine hiç gerek yok. Bunlar gayet şık. Değil mi Aliye Hanım?
Ya evet.
Emre nerede? Hazırlanıyor mu?
Evet efendim, kendisi odasında.
Zehra gidip söyler misin? Çalışma odasında bekleyeceğim onu. Yanıma gelsin.
Tabii efendim, hemen.
Gel.
Affedersiniz Emre Bey.
Efendim Zehra, ne vardı?
Nurten Hanımlar geldi. Sizi çalışma odasında bekliyorlar.
Tamam. Geliyorum.
Gir.
Merhaba Yeliz. Herkesten önce tebrik etmek istedim.
Senin de diğer herkes gibi nikahta tebrik etmen gerekir. Görüyorsun çok meşgulüm.
Diğer herkes gibi.
Başka bir şey mi bekliyordun Ferit?
Yo, haklısın. Töreni beklemem daha iyi olacak. Amacına ulaştın. Umarım aradığın budur Yeliz.
Ben siz yüzünden gelinlik kaydı ya. Allah'ım delireceğim ben ya.
Zehra! Zehra derhal buraya gel.
Zehra! Bitmedi çilem. Yemin ederim bitmedi ya.